Burada da dağlama ile tedavinin emsali gösteriliyor. Dağlama tedavisi de o dönemlerde var. Şu kısımda da aldıkları eğitimi gösteriyorlar, aldıkları notları. Böylelikle de öğrencilerine hocası öğretiyor. Burada da hidrosefalisi olan bir çocuğa yaptıkları bir tedavi görülüyor. Burada da deneysel tıbbı gösteriyorlar. Horoz ve yılanla yapılan tedavi, onun zehri panzehir olarak kullanılıyor. Birçok tedavi şeklinde deneniyor. Burada da hocalar öğrencileri yetiştiriyor ve omurga kemiklerinin çıkık tedavisini kullanıyorlar bu şekilde alet edevatla. Diğer öğrenciler de bu kısımlarda notlarını alıyorlar. Onun üzerine de sorularını soruyorlar. Bu şekilde de bir uygulamalı eğitim var. Hatta bu kısmın şöyle yukarıki kısımlarından da başka kısımlarda da öğrenciler buralarda da derslerini görüyordu ve gözlemleme fırsatı buluyorlardı. Burası gayet güzel. Öğrenci yetiştirilen de bir alan. Çok da güzel canlandırmışlar. Müzik ruhun gıdasıdır lafının Osmanlı'daki vücut bulmuş hallerinden birisi de ruh sağlığı yerinde olmayan hastaların müzikle, farklı makamlarla onların rahatlatıldığı. Bazı makamlar var ki neşe, huzur verirken ya da korku duygusu uyandırırken kimileri de güven duygusu aşılayabiliyor. Kişilere kimisinin de uyku getirdiği söyleniyor. Ona göre makamlar seçiliyor ve böylelikle de müzikle ve bu bölgedeki su sesleriyle de tedavilerin yapıldığı biliniyor. Dolayısıyla bu kısma da özellikle bir yer ayırmışlar ve müzenin de merkezine koymuşlar. Buraya geldiğinizde bu kısmı zaten göreceksiniz. Kendinizi müzenin ritmine kaptırın deriz. Yine akıl hastaları, akıl sağlığı yerinde olmayan kişilere de bu bölgelerde belli bir şekillerde kendisine zarar vermesin diye ellerinin bağlandığını görüyoruz. Daha önce geldiğimizde de bunların iplerle de kıyılara, köşelere bağlandığı söyleniyor. Buna biz tespit etmek denilir. Kişi bir yere sabitlenme anlamında kullanılabilir. O yüzden bazı dönemler vardır ki çok fazla hareketlidir ve kendisine zarar verme ihtimali vardır. Bahar ayları gibi çok hareketlendiği ya da farklı zamanlar vardır. O zamanlarda da gül kokusu Dinleterek, yani bazı kokular kullanarak kişiler de sakinleştiriliyordu. Hem koklama, hem müzik, hem su, birçok noktada burada akıl hastalarına da müdahale ediliyordu. O zamanlarda Orta Çağ'da insanların içerisine şeytan kaçmış diye insanlar yakılırken Osmanlı zamanında buralarda ne oluyordu? Tedaviler ediliyordu. Aramızdaki fark budur. Seçil, sana bakıyorlar.
Bence de. Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Burada da jinekomasti, yani erkeklerde de çıkan göğüslerin tedavileri yapılıyordu. O dönemde de plastik cerrahide de ünlü bir pozisyona gelmişler. Kadın doğum bölümünde de bir doğum sandalyesi resmine yer vermişler.
Evet, burası 2. Beyazıt Külliyesi, yani şifahanesi aslında o dönemin hastanesi, sağlık müzesi.
Sağlık müzesi halinde kullanılıyor şimdi.
1400'lü yıllarda yapılmış, Sultan II. Beyazıt tarafından yapılması uygun görülmüş ve çok uzun yıllar burada ücretsiz bir şekilde birçok hastalığa, birçok alandaki tıp hastalığına şifa bulunmaya çalışılmış.
Burası büyük bir hastaneye çevrilmiş, Darüşşifa. Hem hocalar var hem öğrenciler var. Aynı anda yetiştiriliyor. Tıp fakültesi mantığında hastalar geliyor ama o kadar çok çeşit hasta var ki dişinden tut gözüne, kulağına,
Ruh ve sinir hastalıkları.
çok çeşitli hastalıklara tedavi bulunmuş, tedavi şekilleri öğretilmiş. Denemeler de var.
Evet.
Yeni yeni şeyler de denemişler.
Aynı zamanda burası bir eğitim binası, tıp eğitimi de veriliyor. Yani öğrenci odalarında zaten girildiğinde görülebiliyor. Ecza bölümü var yine aynı şekilde. Hani yan alan gibi düşünülürsek.
İlaç yapıyorlar o esnada.
Yani sadece tedavi amaçlı değil.
Topluyorlar, ilaç yapıyorlar.
Bir de imarethane kısmı var. Orada da öğrencilere, hastalara, yaşlılara, çevrede ihtiyaç sahiplerine yemek verilme amaçlı.
Yemek veriliyor. Mutfaklar var, depolamalar var. Bölgeye de hizmet veriliyor o esnada. Ama bunun şeyi de var. Burada işte kileri var, mutfağı var, bekçisi var. Hepsinin böyle canlandırmalı şeyini yapmışlar.
Zaten külliye mantığı bu şekilde bir kompleksten oluşuyor. Burası tam anlamıyla ayakta duran külliyelerden bir tanesi.
Birçok yerde de yılın müzesi ödülü almış. Çok da başarılı ödüller almış.
Evet.
Bunları da gayet iyi bir şekilde desteklemişler. İlaç firmaları da desteklemiş buraya ama devletin de desteği var. Trakya Üniversitesi'nde desteği mevcut. Gayet güzel. Edirne'ye gelindiğinde de sıklıkla uğranılabilecek yerler arasında.
Mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.